Hadi sür bakalım otoparka doğru. Hadi koş. Ay sulara girdi Samet. Bütün suları kaldırdı. Ay. Ama yavaş gidelim.
Baba.
Araba gelebilir değil mi anneciğim? Gelir mi araba? Gel benimle gel. Gel. Gel anne. Korkma gel, ben geliyorum hadi. Ha, oraya bıraktım o arabasını amca. Tekerlekleri mi dönüyor?
Abla.
Abla da gidiyormuş. Hadi gel otoparka girelim. Hadi.
Anne o da.
Ha, o otoparka girecekmiş.
Ben de.
Sen de gireceksin. Hadi gir bakalım. Yavaş. O gitsin. Hadi sen de git şimdi. Samet otoparka giriyor. Samet otoparka giriyor. Oley.
O.
Oradan gidemeyiz. Oradan düş oluruz.
Çocuk. Çocuk.
Çocuk evet.
Anne.
Nereye? Tamam hadi oraya gidelim. Hadi oraya gidelim bakalım. Orada ne varmış? Gel. Gel. Aa, bu tarafa gel. Benim yanıma gel. Böyle gel. Heh. Hadi sür bakalım şimdi. Hadi o tarafa sür annem. Suya gidelim biz gel. Hadi suyun olduğu yere gidelim. Hadi gel. Koş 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 koş. Samet sulara gidiyor. Samet sulara gidiyor. Ay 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 ay.
Ay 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 ay, bütün sulara girdi Samet. Ay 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 ay. Samet'e yetişemiyorum ben. Samet çok hızlı gidiyor. Samet çok hızlı gitti. Çıkabilecek misin oradan? Hadi çık bakalım. Kaldır motorunu. Yardım edeyim mi? Heh. Heh. Samet. Bütün suları keşfediyoruz. Fark ettik. Şimdi spor yapacağız, değil mi? Bak abi de yapıyor spor. Hadi sen de yap. Hadi anneciğim. Hadi abinin yaptığı gibi yap. Bas. Bas.
Abla.
Abla da yapıyormuş. Sen de yap.
Ne ne ne?
Sakızı mı var ablanın?
Hı.
Evet, sen bin. Bin buna hadi. Binecek misin? Motorumuz düştü. Motorumuz düştü. Yavaş. Uuu, Samet uçtu uçtu.